Kardeşim sen böyle anlatıyorsun da yani beni ilgiler mi?
Tamam da kardeşim bir dakika. Tamam bir dakika. Tamam sana omuz atmış olabilirim ama yanlışlıkla oldu.
Yanlışlık manlışlık beni ilgilemez.
Sen gelsene bir kardeşim şuraya. Gel.
A geleyim.
Aceleyim mi? Sen neredesin abi?
Ben Trakya'lıyım kardeşim.
Belli oluyor da sen hafif şöyle dön.
Hayır.
Yani sekiz senedir çıkıyoruz ve hayır dedin evlenme teklifime.
Ya o kadar zamana yazık.
Ben zaten bu ben bu ben bu evleri gördükten sonra ben zaten vazgeçiyorum.
Evet.
Bırak dur.
Ah! Acıyor acıyor öyle çekme.
Ben Hasret Dinç, KEŞAN Eğitim ve Dayanışma Federasyonu Başkanıyım. KEŞAN Eğitim ve Dayanışma Federasyonu geçen sene kuruluşunu tamamladı. Bir karar alarak KEŞAN Eğitim ve Dayanışma Federasyonu'nun dışında Yenimescit Mahallesi'nin muhtarlığımızın üst kısmında bize tahsis edilen yerde Yenimescit Akademi diye eğitim programları oluşturmaktadır. Bu programda şiir, müzik, sanat, resim gibi çocukların değer, zamanını değerli geçireceği faaliyetleri yapmak istemekteyiz. Geçen sene ilk kuruluş günlerimizde biraz sıkıntılar çektik. Üye bazında, işte genç çocukları kazanımları konusunda. E, doğru düzgün faaliyet yapamadığımız için bu sene e, daha güzel bir toparlanma oldu. Çocuklar, gençlerimiz özellikle tiyatro, müzik, e, ayrıca resim dallarında çalışmalar yapıyorlar. Bu akşam Dündar kardeşimiz bize bir tiyatro, müzik, şiir gösterisi hazırladı. Kendileri daha evvelden e, bu alanda eğitimlere sahip insanlar. E, Bölgemiz için rol model olabilecek seviyede kişiler. E, Onlar gibi birçok gencimizi yetiştirebiliriz diye düşünüyoruz.
Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem. Gönlüme sarmadan buna var mı müsaaden? Hiç durmadan, yorulmadan seni bekleyeceğim zaten. Evime düşen birkaç saç teli.
Burası Yenimescit Akademi. Ee, aslında ZERLANİS ve Eğitim ve Dayanışma Federasyonu'nun ortak bir çalışma alanı diyebiliriz. Ee, aslında Eğitim ve Dayanışma Federasyonu'nun asıl amaçlarından biri bu tür sanatsal aktiviteleri yapmak. Buraya biz okey takımı da koyacağız. Çünkü okey masasında orada çocuk başka bir şey konuşacağına burada Mustafa Kemal Atatürk'ü konuşsun, Charlie Chaplin'i konuşsun. Burada dışarıdaki ortamdan çok farklı bir şey olmayacak. Sadece konular farklı konuşulacak. Burada tiyatro olacak, burada müzik olacak. Aslında e, roman kültüründe olan her şey burada da olacak.
Kaç kere ezildim altında yaz yağmurlarının. Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahları. Her sirk geldiğinde ağlamaklı olurduk. Hep ağlamaklı olurduk gülünce karnımıza.
Yenimescit Mahallesi deyince akıllara güzel çalışmaların gelmesini istiyoruz. Özellikle eğitim konusunda daha üst seviyelerde yer alan gençlerimizin olması bizler için gurur vermektedir. Keşan'da bulunan kamu kuruluşlarının desteğine ihtiyacımız var.
Yani bu çok önemli. Her konuşmamda vurguluyorum bunu. Özellikle kaymakamlık bünyesinde bulunan kuruluşların mutlak açık desteğine ihtiyacımız var. Ee, bizim istediğimiz gençleri bir e, gençlerimizin zamanını daha değerli bir şekilde geçirmesini sağlamak.
Üç, iki, bir diye saymamızı istiyorum ama hep bir ağızdan, hepimiz birlikte. Üç, iki, bir.
Allah, ben size bu dağlara beni getirmeyin demedim mi oğlum, ne var burada?
Ya yoruldun ama gayet güzel.
Oğlum ne güzel dağ orman işte.
Şuraya bakar mısın?
Ne var orada? Dağında taş var orada. Vallahi taş. Yemin ediyorum taş şu anda.
Ya buralar biraz böyle ova azıcık yukarı falan mı?
Aha! Maymun!
Ali Peltek.
Çekiyorum. Bozma.
Ali Peltek misin?
Peltek.
Maymun la bu!
Ya bu, bu maymun mu bu?
Maymun heykeli bu, baksana.
Bir şey diyeceğim.
Mahallemizde hep karanlık işlerle anılmakta mahallemiz. Aslında bizim mahallemize yetişen gençlerimize de işte Dündar kardeşimizin hazırladığı bu programı birlikte izledik. Herkesin izlemesini istiyorum. Biz spor faaliyetlerinde, böyle müzik, tiyatrosal faaliyetlerde ev bulunacağımıza, daha iyi şeylerin ileride bizi daha güzel şeylerin beklediğini biliyorum. Bu akşam e, bizi kırmayıp mahallemize, bu programımıza icabet eden Mustafa Kemal Paşa Mahalle Muhtarımız Bayram Ali Kalfalar, e, Yeni Mahalle Muhtarımız Şenay Bayır, Cumhuriyet Mahallesi Muhtarımız Muammer Gizlen'e de teşekkür ediyorum.
Evet, ben bir romanım. Yüzlerce yıl önce Hindistan'dan dünyaya yayılan, gittiği her yerde horlanan, dışlanan, aşağılanan, en kötü işlere zorlanan bir halkın evladıyım. Tarih bizi orta çağda cellat yaptı. Yeni çağda ise toplama kamplarında gaz odalarına soktu. Bizler tarihin istenmeyen çocuklarıyız. Dünya sevgide birleşeceğine, barışta birleşeceğine bizi sevmeme konusunda birleşiyor. Bizler ise tüm bu kargaşanın içinde sadece müziğimize sarıldık. Kültürümüze sarıldık. Umudumuzu yoktan var etmeye çalıştık. Ne zaman yeni doğan bir çingene bebeğin çığlığı yankılansa semada, hoş geldin derim yürek. Hoş geldin. Yaşama sırası sende. Senin yolunu gözler açılar. Hoş geldin. Ne zaman yıkık dökük bir mahalleden yükselen buğulu bir klarnet sesi duysam, tarihin birikmiş tüm sızıları yüreğime ince ince dolar.